Arkadaşlar, çift kişilik odanın ikinci bölümünü izledim. Daha önceki bölümde söylediğim gibi bana bir kiralık aşk anımsattı. 2014-2015 yıllarında yayınlanan yaz dizisini. Neyse ki bölüme gelelim. Neyse bölüme gelelim. Nilüfer otelde çalışmaya başladı. Çalışmaya başlayınca da Kaan'ın Kanunu zora sokarak kovdurmaya çalıştı ama başarılı olamadı. Nilüfer Gamze'yi ikna etmek için, ortaklığa ikna edebilmek için bir sürü şeyler yaptı. Hediyeler, balonlar, çikolatalar gibi hediyeler yaptı. Bu hediyeleri de Kaan'ın kredi kartından halletti. Bu arada ablasından nefret ediyorum. Çok karaktersiz bir insanmış. Oteli iflas ettirmeye çalışıyor. Daha doğrusu Kaan'ı otelden göndermeye çalışıyor. Ama başarılı olamayacak gibi. Nilüfer'in sayesinde Gamze Otel'in %50'sini aldı. Kaan da %10'unu satın aldı otelin ama babasının bundan haberi yok. Hatta kimsenin bundan haberi yok. İnşallah da olmaz. Son sahnesine gelirsek, Nilüfer yaptığı işlerden dolayı 2 gün uyumadığı için Kaan'ın yatak odasında uyuyakaldı. Ve bölüm orada bitti ve Gamze gördü. Bakalım haftaya neler olacak. Merakla bekliyorum. Yaz dizisini pek sevmem ama Devrim Özkan'la Ulaş Tuna Astepe olunca benim için bir istisna oldu. Bölüm yorumu bu kadardı. Siz çift kişilik odayı izliyor musunuz? Yorumlarda belirtin. İzlediyseniz beğendiniz mi? Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.